Merhabalar. Bugünkü videomuzda suda e, gül çeliği nasıl köklendirilir ve hangi aylarda köklendirilmeliyiz bunu anlatacağım. E, çok sorulan bir soru ve tam mevsimi olduğu için acayip talep gelen bir e, içerik. Herkes yorumlarda gül çeliğini sormaya başladı. Öncelikle arkadaşlar yaz aylarında ve ilkbahar aylarında güllerden e, aldığınız çelikleri e, bu şekilde şu ebatlarda keserek, bakın şu ebatlarda keserek e, suyun içinde bekleterek köklendirebilirsiniz. Evet, bu kadar basit aslında ama ufak püf noktaları var tabi. Bakın şuradaki yapraklarını ben kestim. Bunu da kestim. Çünkü yaprak e, bitkinin bütün enerjisini emecektir. Ama dikkat ettiyseniz dibinden kesmedim. Çünkü şu boğumlardan köklendiği zaman yeni yapraklar çıkacaktır. O yüzden siz de şöyle hafif dallar bırakarak yapraklarını kesebilirsiniz. Bakın kestiğim yaprak. Bu yaprak artık işimize yaramaz. O yüzden atıyoruz. Evet. Aldığınız gül çeliğini bakın böyle suya koyduğunuz zaman köklenmesini bekleyeceğiz. Evet, bu doğal olarak köklenecektir. Ama e, şu suyu siz iki günde bir, üç günde bir değiştirmediğiniz zaman su yosunlaşacak ve yosunlaşan su kök çürümesine neden olacaktır. Bitkiniz e, kök çürümesinden ölecektir. O yüzden çeliklerinizi koyduğunuz suları bakın herhangi bir bitki, sadece e, gül için söylemiyorum. Herhangi bir bitki e, suda köklendirdiğiniz zaman kesinlikle suyunu üç günde bir, iki günde bir değiştirmeniz lazım. Yosunlaşmayı önlemeniz gerekiyor. Bitkiniz e, yaklaşık iki hafta sonra kök salmaya başlayacaktır. Ufak ufak beyaz beyaz kökleri çıkacaktır. O beyaz kökleri gördüğünüz zaman arkadaşlar bakın burada size ben örnek göstereyim. Bakın çeliğimizi aldık değil mi? O kök, kökten diyelim çeliğimizi aldık. Götürüp toprağa böyle bastırmayın. Çünkü o kökleri çok yeni ve e, kırılmaya müsait. O yüzden sizden ricam şöyle e, başka bir kulla atacağınız bir dalla öncelikle toprakta şöyle bir yer açın. Bitkinizi dikeceğiniz yere öncelikle yer açın ki kırmasın dalı, köklerini. Bakın açtığımız yere şunu böyle taktırdım. Görüyorsunuz. Sonra altındaki toprağı şöyle hafifçe düzelttikten sonra evet artık köklenmiş gül çeliğimiz hazır. Dikeceğiniz bahçenize de saksınıza da yine elinizle açarak kökleri zedelemeden dikebilirsiniz. Evet, bugün suda köklendirmeyi anlattım. Kanala abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler.